Açayım ha? Açmıyorum lan. Açmıyorum lan. Açayım mı televizyonu? Bana bak. Raziye Alisa'nın eşiyim. 2018 Şubat 21'de kaza yaptı. Trafik kazası motorla. O günden beri bitkisel hayatta kendisi. Ve eşimin ailesi hiçbir şekilde bize destek çıkmadılar. Ve kendi yaptırdığımız evimizi tapusu, sadece tapusu bizim üzerimizde değil. Evi biz yaptırdık ama tapusu bizim üzerimizde olmadığı için bizi evden çıkartma kararı aldılar mahkeme kararıyla. Eşim kaza yaptıktan sonra bana al çocuklarını git dediler. Çık dediler. Onunla ben de çıkmadım. Avukatla birlikte sürekli itirazda bulundum. 8 yıl, 8 yılın sonunda da ve sürecim bitti, artık yapacak bir şeyim yok. Benim zoruma giden masraflarım, benim buraya yaptığım emeklerim, bunlar burada kalacağı için çok üzülüyorum. Ben masraflarımı aldığımda sadece kendime, ben de köye bir şeyler yapmak istiyorum. Ya ben vicdanen bakıyorum zaten, severek bakıyorum. Hani böyle hiç acizlenmeden bakıyorum. Yani hiç zorlanmıyorum. Hiçbir şekilde de mesela bir şey yapsa neden yaptın, neden ettin demiyorum. İlgi alakayla bakımını yapıyorum ben. Benim yetkililere söyleyebileceğim şurada sadece ben masraflarımı almak istiyorum ve masraflarımı aldığım süreçte kendime küçük de olsa bir yer yapmak istiyorum köye. Sen benimle dalga geçiyorsun değil mi? Bana enayi diyorsun.